Hanımlar beyler hoş geldiniz. Ben Single Line Trader. Şu an ekranda BIST yüz grafiğine bakıyoruz. İki haftadır maşallah nazar değmesin çok güzel ilerliyor. Gap'ler bıraka bıraka yükseliş başladı. Küçük çaplı bir rally'e şimdiden şahitlik ediyoruz. Umarım çok daha iyisi gelir. Bugün lafı uzatmadan direkt yaptığım taramanın ardından çıkan geçtiğimiz hafta kapanışı itibariyle breakout'unu gerçekleştirmiş ve pazartesi günü itibariyle alım yapılabilecek hisseleri göstermek istiyorum size. Buradaki ilk beş hisse benim hali hazırda portföyümde bulunan hisseler ve tarama listesinden çıkan hisse senetlerinden ilki de A T P yazılım. Bu videonun sonunda hep birlikte yeni bir borsa efsanesinin doğuşuna şahitlik edeceğiz diye umuyorum ve düşünüyorum. Şimdiden bu hisseleri göstermeye başlayayım. A T P yazılım burada breakout'unu gerçekleştirmiş, sarı çizginin üzerinde kapanış yapmış. Stop noktası da gayet net ve tanımlı. O yüzden ben buna artık alım vakti geldi gözüyle bakıyorum. Bir diğer hisse senedi Avod. Bunda da aynı şekilde daha önce üç kere geçemediği sarı çizgiyi yüzde onluk bir breakout'la geçmiş ve stop noktası da aynı şekilde gayet tanımlı. O yüzden bunu da listeye aldım ben. Bir diğer hisse Derlüks Yatırım Holding. Aynı şekilde sarı çizginin üzerinde kapanış yapmış ve stop gayet net bir şekilde tanımlı. Bunu da beğenerek alım vakti listeme ekledim. Medical Park'ta da aynı şekilde daha önce üç kere deneyip geçemediği seviyeyi Cuma günü kapanış itibariyle yüzde dörtlük bir yükselişin ardından net bir şekilde kırmış ve stop noktası tanımlı. Bir diğer hisse Naten, Natural Enerji. Naten'de şöyle bir sıkıntı olabilir sadece. Şuraya yeni bir single line bırakılabilir. Daha önce bu seviyeyi de geçmekte zorlanmış çünkü. Burada bir dirençle karşılaşılabilir ama ilk direncini kırmış ve stop noktası tanımlı. Kendi önümüze kendi dirençlerimizi kendimiz koymayalım. İzleyelim. Net Holding de aynı şekilde daha önce üç kere deneyip geçemediği seviyenin artık üzerine atmış ve stop seviyesi de tanımlı. Bunu da alım vakti listesine ekledim. Orge'de de net bir breakout var ve stop noktasını da koyabiliyoruz. Tanımlı ve yakın. Bir diğer hisse Panelsan. Burada cuma günü gördüğü zirve noktasından küçük bir satış yemiş olsa da stop noktası tanımlı. Bu da alım yapılmaya değer olarak buluyorum. Ağırlığını arttırmak için stop noktası şöyle tercih edilebilir. Ben buraya koymayı daha garantici olmak açısından uygun buldum. Bunun net bir yeri yok fakat stop noktası da üstte de olsa altta da olsa gayet tanımlı. Daha önce kıramadığı seviyenin üzerinde bir breakout gerçekleştiren bir diğer hisse de Rubenis Tekstil. Bunun da stop noktası tanımlı. Bunu da alım vakti listesine ekledim. Ve son olarak da bunların içerisinden Selçuk Ecza var. Daha önce iki kere deneyip kıramadığı seviyenin üzerine atmayı başarmış. Kapanış otuz altı liradan olmuş. Sarı çizgimiz otuz beş doksan sekizde iki kuruşluk bir fark olsa da üzerinde kapatmış ve stop noktasının da net olarak tanımlı olmasından dolayı bunu da listeye eklemeyi uygun buldum. Bölüme başlarken söylediğim yeni bir borsa efsanesinin doğuşuna tanıklık etmek için ben bunların hepsini bu şekilde bir deftere not aldım.
Ardından da şu an görüldüğü şekilde parçalara böldüm. Bölümün başında da söylediğim gibi doğuşuna ve yükselişine birlikte şahitlik edeceğimiz yeni borsa efsanemiz Sıddık Baba tarafından buradan bir portföy yapılacak. dört tane hisse seçilecek ve ben kendisine borç vermeyi taahhüt ettiğim miktarı dörde bölerek seçtiği dört adet hissede alım yapacağım. Şimdi bakalım neleri seçecek. Sıddık, bak mamalar çok zamlandı. Sana beş bin lira borç vereceğim. Benim stratejimle alım satım yapacaksın. Kazanırsan mamalarını yersin. Kazanamazsan Folkart'ın ışıklara peçete satmaya yollayacağım seni. Gel buraya, gel. Seç bunlardan bir tanesini. Patinle üstüne bas. Bir tanesini seç. Gel. Seç artık, hangisini istiyorsun? Gel. Seç bir tanesini. Kendiliğinden seçmeyi reddetti. Sanırım borsacı olmak istemiyor. O yüzden teşvik etmek amaçlı şu şekilde mama bıraktım hepsinin üstüne. Kapıyı açacağım. Geldiğinde hangilerini yerse artık portföyünü yapacağız Sıddık'ın. Sıddık koş Sıddık. Pıs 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 pıs. Seç bakalım portföyünü. Mamanın üstünde mamayı görmüyorsun. İlk hisse Selçuk Ecza'yı seçti. Atatp, Avod. Bir tane daha. Tamam. Bu neymiş? Net Holding, Avod, Atatp. Sıddık, ya borsacı Sıddık Baba olup tarih yazacaksın ya da mamasız kalıp tarih olacaksın. A T P yazılım ve Net Holding hisselerinden bir portföy yapacağım. Borç verdiğim beş bin lirayı dörde bölerek her hisseden bin iki yüz elli liralık alım yapacağım ve portföyü hep birlikte izleyeceğiz. Dediğim gibi ya tarih yazacak, trade ederek kendi mama parasını kazanan Türk Twitter ve YouTube camiasının borsacı Sıddık babası olacak ya da tarih olup Folkart ışıklarda mendil satarak pati teriyle kendi mama parasını kendisi kazanacak. Şans Sıddık'tan yana olsun diyelim. Herkese ve tabii ki de borsacı Sıddık Baba'ya da bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.